Bir dua edeyim de parka gidelim. Allah'ım inşallah bugün parka gideriz, eğleniriz. Öykü, sen niye bu kadar süslendin ki?
Canım istedi.
Nereye gidiyoruz? Bir yere mi gideceğiz?
Parka gideceğiz, tepedeki parka.
Gerçek mi söylüyorsun?
Bana da bakın.
Aa, Zeynep sen de süslenmişsin.
Evet. Ama arkadaşlar bakın. Göbeğim açık var.
Çok süslü olmuşsunuz. Tıpkı benim gibi.
Bakın.
Parka mı gidiyoruz dediniz gerçekten?
Sana, evet, sana da biraz takalım mı?
Yok, ben böyle süslüyüm. Benim kolyem var aslında ama parkta düşebilir ya, neyse. Ben de az önce dua etmiştim İnşallah parka gideriz diye.
Senin.
Yaşasın. Hadi elimden tutun.
Ama ben çıkartamadım.
Parka gidelim o zaman.
Evet, parka gidelim. Tuna da gelecek parka.
Tuna da gelecek parka.
Aa, çok sevindim.
Evet.
Benim ayakkabılarımı giydirir misin? Ayağımda ayakkabılar yok.
Tamam giydiririm. Dur yat bir bak. Ben seni giydiririm.
Ben ayakkabılar
Büyük Barbie'lerin nerede ki ben bunu almayacağım. Şunu al. Ben.
Tamam, işte oldu. Şimdi gidebiliriz. Hadi siz de ayakkabılarınızı giyin.
Evet. Gel bakalım.
Bugün Barbie'lerle parka gidiyoruz. Büyük Barbie ve küçük Barbie parkta eğleneceklermiş.
Şimdi.
Biz Öykü'yle sallanıyoruz. Öykü beni uçuruyor. Yuhu. Zeynep de beni sallıyor. Çok eğlenceli. Çocuklar hadi şimdi başka parka gidelim. Gidelim mi? Başka parka gidelim hadi.
Evet. Evet. Değdirme yalnız.
Hadi başka parka gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Hadi arabaya binelim. Ay kolumu çektiniz. Ay ay acıdı.
Hadi.
Ben öne oturmak istiyorum.
Tamam o zaman seni öne alalım.
Ama çocuklar ön tarafa oturmaz ki Barbie. Oturacağım ben. Hayır olmaz.
Olur.
Hadi bakalım çocuklar arkaya.
Hayır.
Çocuklar arkaya oturur.
Hayır. Benim arabayı sürüyor musun?
Evet başka parka geldik arkadaşlar. <laughs> Güney ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Hadi dönelim Tuna, Öykü.
Ama ilk önce oturman gerek senin buraya.
Evet düşersin. Hadi dönelim bakalım.
Kucağına alsam olur mu bunu?
Olur, kucağında oturtabilirsin onu. Başı dönüyor Barbie'nin. Eyvah. Öykü çok hızlı döndürüyor.
Ayağım.
Aa, midem bulandı. Kusacağım.
Barbie bayıldı.
No, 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 no.
Eyvah. Barbie'yi bayılttın Öykü, çok döndürdün.
Oha, ben de ama dayanamayacağım.
Senin de mi başın döndü?
Hayır.
Hava da çok sıcak bugün.
Oha.
Of ya, başım döndü. Hadi ben de burada zıplamak istiyorum.
Nerede sen?
Hadi sen zıpla bakalım. Oo! Çok eğlenceliymiş. Yaşasın. Hadi kaydır beni Öykü. Hoppa.
Ben aldım.
Sen de beni kaydır Tuna. Oo, baş aşağı kaydırdın beni. Kafamı çarptım Tuna. Ben de buradan tek başıma yürüyeceğim. Öykü, yanına gelebilir miyim?
Evet. Dur tırmansan.
Tırmanıyorum. Ah. Sallanmak istiyorum.
Tamam. Bir dakika saçlarımı buraya yapmamız gerek önce. Hop çekil anne.
Uçur beni Öykü abla.
Ha. Hop tamam.
Uhu. Çok salla, çok salla. Bu bana yetmez. Uhu. Daha hızlı, daha hızlı. Çok hızlı. Çok eğlenceli. Da burada dönelim. Öykü abla beni döndürsün.
Ama ama hiç durmayacak.
Yatarak mı döneceğim?
Bak bak.
Ay, böyle başım dönüyor.
Çıktı.
Uhu.
Hatta
Bir, iki, üç.
bak bak. Bak. Bak.
Çok güzel.
Bak.
Ama çok fena başım döndü. Kalkınca düşebilirim yere. Tamam, bu kadar yeter Öykü. Ay, çok kötü oldum.
Ben orada kalmış.
Ben buradan geçemiyorum Öykü. Bana yardım eder misin?
Abla. Nerede o?
Kim nerede?
Benim Barbie.
Aa, bilmiyorum. Barbie buralarda parkta eğleniyordu. Ben görmedim. Kaybolmuş olmasın. Gitara bakalım Zeynep. Küçük Barbie yok.
Her yere baktım.
Küçük Barbie yok.
Küçük Barbie'ye gidiyoruz. Uzaylı dede.
Hadi in bakalım. Ben de şuradan ineyim bari. Hop. Hop.
Ben susadım.
Hop. Sence ben buradan geçebilir miyim?
Hayır geçemezsin, ben geçerim.
Bak bakalım geçebiliyor muymuşum, geçemiyor muymuşum? Gördün mü bak. Buradan tutunup geçebiliyorum.
Beni kaldır anne.
Oo, oo, ay ay çok zormuş. Kollarım korktu. Ay. Şimdi sıra Öykü'de. Öykü geçebilecek mi?
Ben ama bir keresinden geçebilmiştim.
Hadi anneciğim, elini at oraya.
Sonra
Seni destekleyecek bir şey yok, basacak. O yüzden zorlanabilirsin. Ya ben seni geçireyim anneciğim.
<laughs>
Burası biraz zormuş, gel. Oy, tutun bakalım. Evet. Evet.
geçebiliyorum arkadaşlar.
<laughs> Geçebiliyor.
Biraz bekleyeceğim.
Hop. Zeynep'in üstüne düşmesin. Aman.
Ah, ah.
Hadi bırak. Bırak ellerini. Tamam.
Niye?
Zeynep sen ne yapıyorsun? Ama bak, ama hayır, suyunu koyma oralara kızım.
Şimdi,
Heh, pis yerlere koyma suyunu.
şimdi böyle böyle alacağım, bir şey çıkacak.
Ne alacaksın, ne çıkacak?
Şimdi kapak çıkacak, kapak.
Su mu döktün onun üstüne?
Hayır.
Bakalım ne çıkacakmış.
Kapak. Hiçbir şey çıkmış. Çıkacak.
Bir şey mi gömdün içine?
Hayır. Sad sadece şekil çıkacak böyle.
Aç bakalım. Ha, şekil çıkacak.
Biraz bekleyeceğiz, böyle böyle çıkacak.
Ben de içine bir şey gömdün zannettim.
Böyle böyle yapacağız.
Hmm.
Ve olacak.
Aa, bu fil çok güzelmiş. Öykü bak, Barbie file bindi.
Yapsa olmuyor.
Bozuk mu bu tatravalli? Evet, bu tatravalli bozuk. Bakalım.
Bak şuna.
Hmm. Ama dengesiz bir tatravalli bu. Ondan olmadı.
Bak.
Hadi beni kaydır Öykü.
Ama nasıl?
Hadi kaydır bakalım Barbie. Oturt ona istersen. Oturt.
Oh.
Hop, hadi tren olun. Barbie de arkanızdan geliyor. Kay. Kay Zeynep. Barbie de geliyor, kay. Tut beni Zeynep.
Au.
Oy, uçtu.
Çekil saklasın.
Otursun oradan Barbie. Düşmesin. Barbie'nin canı acıdı Öykü. Barbie'nin bacakları acıdı Öykü, kalk. Kızım öyle kayılır mı? Bak gene düştü Barbie. Ağlıyor. Ay saçları pislendi.